Selam. Ne yaptınız arkadaşlar? Ne uyumuyorsunuz? Vay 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 vay. Vay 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 vay. Günün üstüne bir de bu o mis. Canım benim çok yoruldum. Bir selam vereyim dedim. Ver saçlarını kes. Keserim canım benim. Tamam doğru diyorsun, çok uzadı. Gamze geldi demiş. Sen niye uyumuyorsun? Uyuyacağım birazdan. Öznur'cum çok ısrar etmiş burada. Birkaç kişi de söylemiş. Periskop periskop diye. Geldim yanınıza. Ama saatim çok kısmış. Gözlerin çökmüş gitti ya, kıyamam. Vallahi çöktü ya. Bence 185 kişi çöktü ve çok tatlı izlemiş. Ay canınızı yerim. Gözlerin ela mı senin? Açık kahverengi canım da bazen ela görünebiliyor. Ömer bir şey sorayım mı? Sor canım benim. Sor tatlım. Sor gülüm. Sor gül. Sor fıstığım. Merhaba canım benim. Ünal geldi, periskop unutuldu. Ünal iyi ya. Ünal'dan yeni çıktı. Karaktersiz hani uykum vardı demiş. Nasıl özlemişim ben, kurban oldum sana bebeğim. Özgürüm ne yapıyorsun? Yeter bu güzel sözleri, yeter bütün güzel sözleri. <laughs> Aslıcığım canım benim, seni yerim. Lütfen bir kere bebeğim de. Ne oluyor, dibine girdiniz. Yayına ne kadar çok kızdı bir erkek. Gamze sen fenomen misin Periskop'ta? Mercan. Anladım, tamam tamam canım benim. Profil fotoğrafından anladım. <laughs> Aa, Periskop'u seviyorlar beni. <laughs> Anladım neden sevdiklerini.
Sen ne zaman evleneceksin? Ben de şöyle Az ciddi dur diyor. La derin senin yaşın kaç? Allah'ını seveyim sen ya. Gözünü seveyim ya. Havası aha yok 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 dekolte oluyor. <laughs> Az olsun. <laughs> Doğrudur canım, bir şey demiyoruz yani. Yine inan ben karışmıyorum ona. <laughs> Bir şey demiyorum. Biz de lakin sevgilimiz vardı, vururdu yumruğu. İki yayında geciktim, bugün gelmiş. Annen seni vermeye pek meraklıymış Ömer. Vallahi verecek beni. Ömer şu an yaşadığın kafanın yarısından 1 kilo lütfen. Evet, hemen Esra'yı kontrol ediyoruz. Yıldız Tilbe tutkunu bir işsiz dediğin için zaten sen farklı kafalar yaşıyorsun kızım. Benim kafama yaşamaya hiç gerek yok. Benim kafamdan yaşamak istiyorsan her gün 2 kilo süt, 1 gram muz, 10 kilo şey yap. Radyasyondan olacaksın Ömer. Vallahi doğru diyorsun. Düğün nasıldı canım benim? Düğün çok iyiydi ya. Ama yeter ya sen. O Ceren Çetin nasılsın? Buralarda da karşıma çıktın. Ahmet abi söyle abisinin gülü. İşleri nasıl yaptırdın? Kardeşim yani yapıyoruz yani. Depresyondan ben üstüme oynama. Kırmızı kalpler sana feda. Kaç yaşında olmam gerekiyor? Evet. Hemen yaşını ölçmeye bakıyorum hemen. Evet. Leyla Derin. Beşiktaş Leyla değil o okudun diye bir profili var. Leyla okuduk. Leyla değilim ben demiş. Tamam, okumadım. Kızlar baktım sen ben abi. Asıl sen her yerden çıkıyorsun. Çok ayıp. Çok ayıp. Gecenin yarısı canımsınız. Bu arada yeri gelmişken Instagram, Snapchat, Ömer SNTRK. Abi dişlerin nasıl? Oğlum ne yaptırması? Kendi dişim lan. Ömer sarı kalpler ben de sana canımsın. Hangi takımlısın? Hangi takımlısın? Galatasaray. Benimle evlen, sorun kalmasın. Ay kim varmış? <laughs> Ay canım benim. Seni yiyeceğim. Aynen. Yayın Öznur'cum canım benim. Ömer'im yayını kaydet, izleyelim seni canımsın. Ömer sen biz hiç takmıyorsun. Aa, çok ayıp. Öznur. Ne yaptınız arkadaşlar? Ne uyumuyorsunuz?
Vay vay
Vay vay vay vay vay. Vay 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 vay. Günün üstüne bir de bu oh mis. Canım benim çok yoruldum. Bir selam vereyim dedim. Ben saçlarını keserim canım benim. Tamam doğru diyorsun, çok uzadı. Gamze geldi demiş. Sen niye uyumuyorsun? Uyuyacağım birazdan. Öznur'cum Çok ısrar etmiş burada. Birkaç kişi de söylemiş periskop periskop diye. Geldim yanınıza. Ama saatim çok kısmış. Gözlerin çökmüş gitti ya, kıyamam. Vallahi çöktü ya. Bence 185 kişi ve çok tatlı demiş. Ay canınızı yerim. Gözlerin ela mı senin? Açık kahverengi canım da bazen ela görünebiliyor. Ömer bir şey sorayım mı? Sor canım benim. Sor tatlım. Sor gülüm. Sor gülüm. Sor fıstığım. Merhaba canım benim. Ünal geldi, periskop unutuldu. Ünal iyi ya. Ünal'dan yeni çıktı. Karaktersiz hani uykum vardı demiş. Nasıl özlemişim ben kurban oldum sana bebeğim. Özgürüm ne yapıyorsun? Yeter be canım, ben de şurası. Az ciddi dur diyor. Lan derin senin yaşın kaç? Allah'ını seversen ya. Gözünü seveyim ya. Havası aha yok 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 dekolte oluyor az olsun. <laughs> Doğrudur canım, bir şey demiyoruz yani. Yine inan ben karışmıyorum ona. <laughs> Bir şey demiyorum. Biz de lakin sevgilimiz vardı vururdu yumruğu. İki ayında geciktim bugün ya demiş. Annen seni vermeye pek meraklıymış Ömer. Vallahi verecek beni. Ömer şu an yaşadığın kafanın yarısından 1 kilo lütfen. Evet, hemen Esra'yı kontrol ediyoruz. Yıldız Tilbe tutkunu bir işsiz dediğin için zaten sen farklı kafalar yaşıyorsun kızım. Benim kafama yaşamaya hiç gerek yok. Benim kafamdan yaşamak istiyorsan her gün 2 kilo süt, 1 gram muz, 10 kilo şey yap. Radyasyondan olacaksın Ömer. Vallahi doğru diyorsun. Düğün nasıldı canım benim? Düğün çok iyiydi ya. Ama yeter ya sen. Oo Ceren Çetin nasılsın? Buralarda da karşıma çıktın. Ahmet abi söyle abisinin gülü. İşleri nasıl yaptırdın? Kardeşim yani yapıyoruz yani. Depresyondan benim üstüme oynama. Kırmızı kalpler sana feda. Kaç yaşında olmam gerekiyor? Evet. Hemen yaşını ölçmeye bakıyorum hemen. Evet. Levla Derin.